Halkçı Parti adına Genel Başkan Erdal İnönü açıklayacak.
Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri, hükümet programı üzerinde Ana Muhalefet Partisi, Sosyal Demokrat Halkçı Parti grubunun görüşlerini sunmak üzere huzurunuzdayım. Yüce Meclisi saygıyla selamlarım. İlk defa söz aldığım 18. dönemde Büyük Millet Meclisi çalışmalarının milletimize hayırlı olmasını dilerim. Sayın milletvekilleri, 3 gün önce burada dinlediğimiz Sayın Özal'ın okuduğu hükümet programı en büyük özelliği göz boyamak olan bir iktidarın ikinci dönemine girdiğini gösteren bir belgeydi. Daha başlangıçta 29 Kasım seçimlerinin sonuçlarını anlatırken Sayın Özal istatistiksel verilerin ne kadar çarpıtılabileceğinin güzel bir örneğini verdi. Mecliste grubu bulunan partilerin bütün yurtta aldıkları oyların toplamı %80,2'dir. Bundan çıkan sonuç, bundan tarafsız herkesin çıkaracağı sonuç, kalan %20 oranındaki oyların meclise doğrudan doğruya yansımadığı şeklindedir. Demek ki bu 5 milyona yakın oy sahibi vatandaşlarımızın oylarını istedikleri şekilde değerlendirmek için bu seçim yasasını değiştirmek gereklidir. %10, %20 oranında bir oy kaybından çıkan sonuç bu değil midir? Sayın Özal ise bambaşka bir sonuç çıkardı. %10, %20 oranında bu 5 milyona yakın vatandaşın oyunu, daha doğrusu vatandaşların kendilerini yok sayıyor. Bu şekilde %80'i %100 diye kabul ederek bir hesap yapıyor ve bu hesaba göre ANAP'ın oylarının 1983'ten beri hiç düşmediğini iddia ediyor. Aynı mantıkla çok daha ileri gidebilirdi. Örneğin çoğunluğu kazanmayan partilere verilen oyları yok sayarak kendi oylarını %100'e çıkarabilirdi.
Bu kandırmacalarla aslında Sayın Özal seçim yasasındaki çok haksız yapıyı maskelemeye çalışıyor. Bir yerde de seçim sistemindeki barajlar 1983'te de vardı diyor. Biz sadece ufak değişiklikler yaptık diyor. Bütün bu sözler nafiledir. Durum meydandadır. 29 Kasım seçimlerinde ANAP yurt çapında %36 oy oranı ile Büyük Millet Meclisi'nde %65 oranında milletvekilliği kazanmıştır. Oysa ki 1983 seçimlerinde %45 oy oranı ile yalnız %53 oranında milletvekilliği kazanmıştı. Şimdi %45 ile %53 farkı ile %36 ile %65 farkını bir karşılaştırın. Farkın bu kadar büyümesi işte Sayın Özal'ın sözünü ettiği o ufak değişikliklerden kaynaklanıyor. Ve bugün varılan sonuç nispi temsilden iyice uzaklaşmış olduğumuzu gösteriyor. Bu açıktır. Vatandaşların oylarına bu kadar az değer veren, oylar arasında bu kadar eşitsizlik doğuran bir seçim sistemi istikrarı sağlayacağız bahanesiyle yaşatılamaz. Seçim sisteminin bütün fertlere eşit haklar tanıdığı, aynı şekilde uygulandığı sözleri de göz boyamadan başka bir şey değildir. Herhalde seçim yasasına oylar nasıl çıkarsa çıksın ANAP kazanmış sayılır diye bir hüküm konulacak değildi. Bu yasanın yapısı vatandaşlar arasında eşitsizlik yaratmaktadır. Son seçimlerde partilerin aldıkları oylarla seçilen milletvekilleri sayılarını karşılaştırdığımızda her partiden bir milletvekilinin kaç oyla seçildiğine baktığımızda bu çarpıklığı daha iyi görüyoruz. ANAP'ta 30 bin oya bir milletvekili düşerken SHP'de 60 bin oya bir milletvekili, DYP'de ise 78 bin oya bir milletvekili düşmektedir. Bu kadar eşitsizlik kabul edilemez. Seçim yasası ilk fırsatta partiler arası bir komisyonda ele alınmalı ve makul bir nispi temsil sistemi kurulmalıdır.
Ama bu arada şimdiki iktidarın ancak %36'lık bir oy oranına dayandığını, karşısında ise %64'lük bir muhalefet çoğunluğu bulunduğunu hiç unutmamalıyız. Özellikle Sayın Özal'a temel yapıda yeni düzenlemeler öngören anayasa değişikliklerine girişirse böyle bir düzenlemeyi muhalefetin katkısı olmadan yürütemeyeceğini belirtmekte yarar görüyorum. Sayın milletvekilleri, Sayın Özal bir seçim konuşması üslubunda hazırladığı program sunuşunda oylarının 1983'teki %45'ten şimdi %36'ya düşmüş olduğunu unutturmak için Anavatan Partisi'nin bütün yurt sathında desteklendiğini söylüyor. Ama bu %36'lık desteği nasıl sağladıklarını açıklamıyor. Bunu da ben belirteyim. Bütün devlet olanaklarını ANAP için seferber ederek, her yerde fakir fukara fonunu seçim süresince tam bir partizanlıkla kullanarak, muhtarları ANAP'a oy verilmesini sağlamak için açıkça çalışmaya zorlayarak, devlet hizmetlerinin önce ANAP'a oy verenlere götürüleceğini Sayın Başbakan'ın ağzından ifade ederek, TRT'de 29 Kasım tarihinden aylarca önceden başlayarak sürekli